Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Burada daha modern ve kendine güvenen bir erkek olmanıza yardımcı olmak için deneyimlerimden birazını paylaşıyorum. Çok fazla deneyime ve anlatacak çok sayıda hikayeye sahip bir kadın olarak sizi flört dünyasında yönlendirmek için buradayım. Şimdi gerçek bir bulmaca gibi hissedilebilen bir anı tartışalım. Bir kadının sizinle gerçekten ilgilenip ilgilenmediğini veya sadece kibar olup olmadığını anlamak. Karmaşık görünebilir. Ancak gerçek şu ki, kadınlar ilgi duyduklarında genellikle çok net sinyaller verirler. Sanki gizli bir mesaj gönderiyorlarmış gibi size daha da yaklaşmanız ve anı daha da özel hale getirmeniz için davet ediyorlar. Bu videoda onun sizinle gerçekten ilgilendiğini gösteren 9 temel işareti inceleyeceğiz. Bu işaretleri tanımak size emin adımlarla ilerlemek için ekstra güven verecektir. Ancak başlamadan önce baştan çıkarma oyunu hakkında her şeyi keşfedeceğiniz dijital kitabımızı hatırlatmak istiyorum. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Bu yüzden hala kopyaları mevcutken bundan yararlanın. Bu kadınsı ipuçlarını birlikte çözelim ve anlamlarını ortaya çıkaralım. Sonuçta neye dikkat etmeniz gerektiğini bildiğinizde her şey çok daha net ve daha da heyecan verici hale gelir. Peki, hazır mısınız? Hadi başlayalım ve bir sonraki flört deneyiminizi çok daha keyifli hale getirelim. Başarı şansınız önemli ölçüde daha yüksek olsun. Bu keşif yolculuğuna birlikte çıkalım. Birinci işaret. Ağzınızı fark ediyor gözler, sayısız sırrı açığa çıkaran pencereler görevi görür ve ilginin ilk belirtisi orada başlar. Bir kadın sizden etkilendiğinde sadece göz temasını sürdürmez. Aynı zamanda ağzınıza hızlı ve ince bir bakış da atabilir. Bu rastgele bir eylemden çok daha fazlasıdır. Bilinçaltının bir bağlantının oluştuğuna ve bir öpücük gibi daha samimi bir şey hayal ediyor olabileceğine dair verdiği sinyaldir. Vücut diline dikkat edin. Göz göze gelirse, bir an göz teması kurarsa ve sonra bakışlarını dudaklarınıza kaydırırsa, bu güçlü bir çekim göstergesidir. Bu, size çekildiğini ve bir bakıma daha yakın olmayı hayal ettiğini ifade etmenin incelikli ama güçlü bir yoludur. Unutmayın, gözler yalan söylemez. Bu, onun ilgisini ortaya koyan sessiz ve doğal bir davettir. Bunu fark etmek, bir sonraki adımı atma konusunda kendinize olan güveninizi artırabilir. Tüm içeriklerimizden haberdar olmak için kanala abone olduğunuzdan emin olun. İkinci işaret. Konuşma sırasında dudaklarını ısırıyor.
Bir kadının sizinle konuşurken dudaklarını ısırdığını veya yaladığını hiç fark ettiniz mi? Bu, klasik ve güçlü bir çekim işaretidir. Çoğu zaman bu hareket bilinçsizce gerçekleşir ve size karşı fiziksel bir çekim hissettiğini işaret eder. Bunu yaptığında sanki vücudu sizinle daha derin bir düzeyde bağlantı kurma arzusunu gizlice ifade ediyormuş gibi olur. Dudaklarını ısırmak veya yalamak, ilgi göstermenin mütevazı ama şehvetli bir yoludur. Çoğu zaman farkına bile varmaz. Bu davranışı fark ettiğinizde, bunun sizin yanınızda rahat olduğunun ve gerçekten meraklandığının güçlü bir göstergesi olduğunu anlayın. Bu, sohbete bir miktar çekicilik katarken dikkatinizi çekmenin yoludur. Bu nedenle bir dahaki sefere bu davranışı gözlemlediğinizde dikkat edin. Bu, anın kızıştığının ve çekimin gerçek olduğunun bir işaretidir. Üçüncü işaret, size bakarken saçlarıyla oynuyor. Bir kadın sizinle etkileşim kurarken saçlarıyla oynamaya başlarsa, bu ilginç bir şeyin olduğuna dair kesin bir işarettir. Masum bir alışkanlık gibi görünen şey, aslında onun ilgi seviyesi hakkında çok şey ortaya koyar. İster saçını okşuyor olsun, ister parmaklarının arasında bir tutam saçı döndürüyor olsun, İster bakışlarını üzerinizde tutarken örgüsünü nazikçe düzeltiyor olsun. Bu onun meşgul olduğunu ve her ayrıntıya dikkat ettiğini gösterir. Bu hareket aynı zamanda gergin enerjiyi serbest bırakmaya yardımcı olabilir. Bazen bir kadın, ilgi duyduğu birinin yanındayken hafif kaygılı veya heyecanlı hissedebilir. Saçlarıyla oynamak, aynı anda dikkatinizi çekerken bu gerginliği yönetmenin ince bir yoludur. Ayrıca bu eylem bir kibir unsuru taşır. Bunu yaparak bilinçsizce kadınlığını ve çekiciliğini artırıyor. Bu yüzden bunu yaptığını fark ederseniz dikkat edin. Sizi etkilemek istiyor ve varlığınızdan etkileniyor. Unutmayın, dijital kitabımız son nüshalarında. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. İşaret 4. Size WhatsApp'tan fotoğraf gönderiyor. Bir kadın sizden talep etmeden size fotoğraf göndermeye başlarsa, özellikle de öz çekimler, bu güçlü bir ilgi işaretidir. Onu görmenizi istiyor ve aktif olarak ilginizi çekmeye çalışıyor. Bir kadın kendi fotoğraflarını paylaştığında, sizinle kişisel anlarını paylaşmaktan rahat hissettiğini gösterir. Bu fotoğraf hakkında ne düşünüyorsun? Veya güzel görünüyor muyum?
Gibi sorular sorarsa sadece geri bildirim istemiyor, sizin onayınızı arıyordur. Bir fotoğraf paylaşarak sizi daha samimi bir alışverişe davet ediyor. Aynı zamanda ilgi seviyenizi ölçmek için tepkinizi gizlice test ediyor. Ona iltifat ederseniz ve olumlu tepki verirseniz aranızdaki bağ daha da güçlenecektir. Bu nedenle bir dahaki sefere bir selfie aldığınızda sadece fotoğrafın kendisine değil, aynı zamanda açıklamalara ve herhangi bir takip sorusuna da dikkat edin. Bu, sizin hakkınızda düşündüğünü ve işlerin nereye varacağını görmek istediğini belirtmesinin bir yoludur. Bunlar, kadın ilgisini gösteren önemli işaretlerden sadece birkaçıdır. Bu ince ipuçlarının farkında olarak kendinizi daha güvende hissedebilir ve beden dilini ve çekiciliği işaret eden küçük jestleri daha iyi anlayabilirsiniz. Önemli olan alıcı olmak ve onun hızına saygı göstermek. Böylece bağlantının doğal olarak gelişmesine izin vermektir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve bu bilgiyi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Böylece onlar da ilişkilerin ve kadın psikolojisinin nüanslarını anlayabilirler. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde her zaman modern ve kendine güvenen bir adam olmak için en iyi ipuçlarından haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.